Herkese merhaba, ben Pelin Dumanlı. Bugün de Migros TV'de düğün çorbası hazırlayacağız. Bu çorba için en önemli malzeme uzman kasaptan alınan kuzu gerdan. Bir adet yaklaşık 250 gramlık kuzu gerdan var. 4 bardak kadar da sıcak suya ihtiyacım var. Önce kuzu gerdanı haşlamam gerekiyor. Tencereye kuzu gerdanı alıyorum. En yüksek ateşe getirdim. Yaklaşık 4 bardak kadar da sıcak su koyuyorum. Şimdi bekliyoruz. Yaklaşık 1,5 saat kadar beklememiz gerekiyor. Ama inanın düğün çorbasının lezzetine değiyor. Tenceredeki kuzu gerdan pişti. Yaklaşık 1,5 saattir kaynıyor. Zaten o kadar çok pişmiş ki bu kısım burada kalmış ama tencerenin içine diğer etler kendiliğinden yayılmış. Eğer çorbanın içine kemikten artan herhangi bir yabancı cisim ya da başka bir şey gelmişse çorbayı süzebilirsiniz. Etleri bu şekilde çatal yardımıyla kemikten sıyırıp ellerinizle didebilirsiniz. Evet, etleri didikledik. İstediğiniz incelikte tel tel de ayırabilirsiniz. Şimdi yapmam gereken işlem yumurta sarısı, un ve limon suyundan bir meyale hazırlamak. Bunun için de bir cam kase ve bir çırpıcıya ihtiyacım var. Önce yumurta sarısını koyuyorum. Ardından 2 çorba kaşığı kadar un ilave ediyorum. Üzerine de limon suyunu. Bunları güzelce çırpıyorum. Bu meyaleyi çorbaya eklemeden önce birbirlerine alışmaları gerekiyor. Çünkü daha sonra kesilme ihtimali olabilir. O yüzden bir kepçeyle yavaş yavaş çorbanın suyunu sosa ekleyip alışmasını sağlayacağım. Evet, alıştırmanız çok önemli. Yoksa yumurta sarısı sıcak çorbanın içerisinde kesilebilir. Evet, yapacağım şimdiki işlem bu sıcak çorbanın içerisine yavaş yavaş hem etleri hem bu sosu ilave edip birlikte de yaklaşık 5 dakika kadar kaynatmak olacak. Sonra da üzeri için tereyağında nane ve pul biber kızdıracağım. Evet, artık etleri de koyabilirim.
Çorba bu şekilde 5 dakika daha pişecek. Ben de o esnada sosumu yapacağım. Sos için özel bir şey yapmanıza gerek yok. Damak tadınıza göre zeytinyağlı da yapabilirsiniz ama biz tereyağı kullanacağız. Ben bugün bonkör davranacağım. Şimdi burada tereyağı kızdıracağım. İçerisine nane ve pul biber ilave edeceğim. Yağ erimeye başladı. Naneyi ekliyorum. Biraz da pul biber. Evet, artık çorbayı servis edebilirim. Tavayı kenara alıp aynı yere çorbayı getiriyorum. Ve bu güzel karışımı çorbanın üzerine ekliyorum. Birazcık da servisi için ayırıyorum. Evet, düğün çorbası yapmak bu kadar kolay. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.